Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber FNAF'ın üçüncü gecesindeyiz. Evet, şok. Ama üçüncü geceye geçtim yani. Bu videoyu izliyorsan üçüncü geceyi de geçmişimdir zaten. Yani korkmuyorum. Çünkü, çünkü neden korkayım? Yani alışınca korkmuyorsun bence. Ama ama jumpscare yani, anladın mı? Çok da öyle ayılı mayılı Freddy Foxy falan varmış. Bonnie varmış. Beni çok da sarmadı açıkçası. <laughs> Çünkü korkuyorum. Tek yaşıyorum ben evde. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Abone olmayı unutma ama. Aşağıda. İyi seyirler. Ya ben böyle saat on ikide bir kestirsem, şöyle üçte uyansam olmaz mı yani? Uyuyana mesela yılan bile dokunmazmış, anladın mı?
Yok amına.
Daha bu Freddy Mreddy falan var şimdi burada. Eh, bizimki yine konuşuyor. Ya bir dur ya, bir dükkanı açsaydık ya. Kim o şimdi, ben bilmiyorum ki. Ya anan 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 sus. W W W W diye bir ses geliyor. E buradaki gitmiş lan. Ya hayır, şimdi benim yanıma geldi deme yani o. Sakın benim yanıma gelmiş olmasın o. Be be. yüzde seksen yedi. Daha saat bir olmadı kanki. Oğlum biri cama tıklıyor ya. Yani anladın mı? Biri cama tıklıyor yani. Burada bir ses var. Ya bu, bu gece çok gergin ya. Bu gece hep... Oğlum buranın mutfağı falan. Ya çok ses geliyor. Nerede bu ses? Her yerden ses. Ya ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum. Çok gerildim. Huh. Ya ben, ben hayatımda ilk kez oynuyorum kardeşim. O demosu yok muydu bunun ya? Çok ses var. Kulaklığı iyice kıstım. Hani bağırsa bile ben korkmayacağım yani şimdi, anladın mı? İstediğin kadar bağır kanka. Ya başta gözüktü bu. Nerede şimdi? Ee, mala bak. Aptal oç ya. Bir de onunla uğraşacağız. Let's eat. Ananı ye. Saat daha bir. yüzde yetmiş kalmış. Ben çok kötü oynuyorum ya. Bu oç nereye kayboldu ya? Ya kameraya bakmaktan ciğerim soldu ya. Elektriğim soldu ya. Ya daha saat iki, yüzde altmış kaldı. Yenildim ki. Hani oğlum bu Freddy? Hani Five Nights at Freddy's, hani Freddy'lerle beş gece yani, anladın mı? Ben Freddy patron gelsin. Ananı s- Yok o değil bu. Tamam bu oç, bu, bu oç full fake yani. Bunun hayatı yalan bu, gelmiyor. Ona bakmayacağım bile. Hani burada gözükür anca yani. Ondan, ondan hiç korkmuyorum hele. Hiçbir boka yaradığı yok yani. Burada nöbet tutuyor ibne bak. Mal. Maloç. Ay bunun hayır ya. Yanlışlıkla tıkladım. He, kapattın, ne oldu? Ne oldu kapattın da oraları, anladın mı şimdi yani? Hani kapattın kameraları, geldin mi gelmedin. Ya gel e yaptığın ibinelik yani, anladın mı burada? Çık hadi.
Be. Oğlum enerjim gitti, enerjim ya. Lan korkmayacağım işte da. Bak p bak geri dönmüş. Ya. Ya bunun, tamam mı? Bu e, senin annenle bir gece. Freddy ile beş gece, senin annenle bir gece. Hadi bakayım. Onun ya yine mi ya? Saat üç oldu ibine. Geliyorsan gel, siktirme belanı ya. Çok gerildim ya. Böyle bir şey olamaz. Anasını satayım. Nereye gittim? Be. Hayır, ne sağdan ne soldan geliyor, anladın mı yani? Geri bastı. Hiç, harbiden yok. Ha, oha oha, ebenin a**ına git. Yediği bir de kapattır. Lan bütün kameralar kapandı. Ne oluyor amına koyayım? Bir, bir tırstım. Baba mala bak. He be. Oğlum sen bir aptalsın ya. yüzde yirmi enerjimi tüketti ya bu. Allah çarpsın yüzde yirmi enerjimi tüketti ya. Gelmiyor da gelmiyor da bir göreyim nur yüzünü cemalini göreyim kardeşim ya. Allah'ın oyuncak oçu. Ne oldu, benden mi tırsıyorsun? Ben sana bir şey yapmıyorum ki kanki yani. Senin benden tırsmaman lazım. Benim senden tırsmam lazım normalde yani. Aptal oç. Böyle bir şey olabilir mi? Ya kameraya da bakmaktan. Be. Kaldın öyle. Kaldın öyle. Civcivi. Ya ayı demişler ama sen bir civcivsin. Öyle ağzın yüzün yamulur yani, anladın mı? Geri zekalı. Ya sen, oğlum bu ne, bu ne? Ya biz hani Freddy Mreddy vardı ya bu oyunda. Bu arada ilk gecem he. Saat dörde geldim direkt. Ben bu oyunda pro oldum yani. Artık korkmuyorum ya. Acılara yürüyor korkmuyorum. Ara, a, kesin telif gelecek çünkü sesim aynısı. Be! Aptal oç. Köyüne. Yürü lan. Aha, heh, bir sene eksik. Heh, tabii geçiyorum ya. Bak saat dört oldu ya. Hemen gel tabii değil mi kanki? Gel, benim enerjim yetmesin değil mi? Benim enerjim yetmesin değil mi? Sen gel böyle. Aynen, benim enerjim yetmesin değil mi? Oyun işte, oyun. Oyun böyle oğlum, bu oyun böyle. Bak bak oçlara bak, nöbet tutuyorlar kapılarımda bak. Neden? Çünkü saat geliyor. Neden? Saat geliyor. Anladın mı yani? Saat geliyor. Neden? Bak bu, bu geri zekalı yine burada. Ha tabii geçeceğim ya bölümü. Bak geçeceğim. İlk gecede geçtim Night üçü. Daha ilk oyunumda hayatımda ilk kez Night üç görmüşüm. Geçtim yani. Burada oyunu kaybedersem oyun bozuk yani. Hile kabul etmiyorum. Burada yener, burada yanarsam harbi hile bu oyun. Çok ses geliyor. Burada. Be. Taktik. Be. Hadi lan. Git. Oğlum sağ, oğlum üç canım kaldı ha. Şş, Faik yalan etme bizi.
Basamadım ya. Basamadım ya. Gördüm basamadım. Çok hızlı geldi o. Saçmalığa bak. Değil bu arada. Geçerim yani. Yani. Lan Freddy bu toprak. Tamam bak şimdi hiç ellemeden. Bu sefer de bunu deneyelim. Hiç ellemeden saat bire gelsin. Oğlum yine daha sonra ama çok yoğun gelerek bitiriyorlar ki o enerjiyi. Ya posterdeki ayının burnuna basmıyorum kardeşim. Kesin bir şey olacak ve korkacağım ya. Basmıyorum, bana ne? Köpke Freddy. Yani sponsor mu oldu? Yani ne lan? Böyle bir marka mı var? Çok sarar. Kulaklığı çıkardım. Ne olduysa da ben bilmiyorum. Saat bir oldu mu? Ben niye ışıklara baktım bir olmadan? Korkuyorum çünkü. İbineler. Heh, bizimki yine burada. Oç burada. Sarı oç da burada. Daha saat bir olmamış geliyorsun. Sen var ya hain kö... Nereye gittin ya sen? Allah belanı versin ya. Ya buraya mı geldin cidden ya? Oğlum sarı buradaydı, şimdi kayboldu lan. Sarı. Şşt. Ha, başladık gene. Bak birin camını kapattı. Sağ komple iptal. Aga. Agam sağ iptal agam. Be. Be. Abi çok tatlı bir ses çıkıyor. Ya bıktım oğlum ben kamera açıp kapamaktan ya. Bu, bu oyun bir de mouse. Bak yine sağ tarafı kapattı. Geri zekalı ya bu. Bu oyun tuşlarla oynanmıyor mu ya? Ben tuşlarla oynamak daha sarar bunu böyle tak tak tak. Yani tak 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 hemen halledersin her şeyi. Bu da kamera savar amk. Nerede lan bu? Kesin geldi. Yo gelmemiş. Kesin buradan geldi. Buradan hiç gelmiyor zaten. Enerjileri de tükettik. Oh yarasın. O ip ne var ya? Bilerek yapıyor bunu yani. Oha ta nereye gitmiş? Oç. Bakmıyorum. Bakmıyorum. yüzde yetmiş. yüzde yetmiş iki enerji. Be. Hayır kamerayı da kapatıyorsun kanki yani. Sana bakmayayım mı ben? Taloç. Hayır bir de gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Gelince de öldürebiliyor yani. Şakacı bir ayı da değil anladım. Tersi de pis yani bunun. Bak salağa bak, gezip duruyor dükkanda. Sonra sabah burayı biz süpürüyoruz. Tozları kaldırıyor hep. Millet pizza yiyor burada. Freddy ile beş night. Ya basmıyorum lan posterdeki ayının burnuna. YouTube yorumlara yazın onu. Bana ne? Hani koşuyordu? Hani bu koşuyordu? Aa koşuyor lan bu harbiden. Salak. <laughs> Buna ne olmuş lan böyle?
Oğlum bastık, mal gibi kaldı bu da ya. Ya fake yedik ya. Enerji gitti ya. Allah belanı versin Foxy ya. Vallahi Allah belanı versin ya. Oğlum burada herkes köpek ya. Herkes yalancı. Herkes yalancı ya. Mutfakta. Mutfakta sesler. Sağ taraf gitti. Soldan Foxy koşuyordu. Sağ taraf gitti. Sağ taraftan sarı ayı koşuyordu herhalde, koşacak yani. Ha, bu, bu oç buraya gelmiş. Aa Foxy. Bu hala koşmuyor. Bu, bu mal bu, anladın mı bu? Bizimki de burada. Be, nasıl zamanlama ama. Maloç. Aha bir tane daha var burada. Oğlum bu ne ya? Biri arkasında, biri de burada yani. Aha geldi bu. Buradaki nerede? Bu, bu da nöbetçi piç. Bu, bu kapıdan gitmiyor. Oğlum bu hani koşuyordu ya? O bozulmuş amk. Daha, daha üçte yüzde otuz enerjim mi kaldı benim? Şaka, şaka yapıyor olmalısın kanki ya. <laughs> Abone koyayım bu ya. Bu var ya. Sizden daha çok yayına geliyor ya bu şey. Sarı ayı. Sarı ayının adı ne bu arada ya? Bir onu öğrensek artık. Ha bu salağın. Let's eat. Let's eat ayı. Let's eat ayı. Tamam, let's eat diyeceğim ona. Ya bu bu Allah'ın kardeşim gel artık geliyorsan ya. Allah aşkına gel artık geliyorsan ya. Ne olur gel ya. Gel ya sen beni öldür ya ben seni öldüreyim de bitsin bu çile artık ya. Ya sen yan ya ben yanayım yani ya. Bakıyorum bakıyorum yoksun, bakıyorum. Ha bu ipne koşacak bir de daha, anladın mı yani? Daha bu işin çikosu mikosu var yani. Buralar bomboş. Bu ne? Bura zaten hiç bakmaya gerek yok. Ora çok uzak. Bak bu burada, bu burada, bu burada, bu burada. Mallar. Ha, bir de mutfaktaki gerizekalı var. O daha bir bu oyuna geziyor. Çok bakıyorum. Aha geldi. Ananız! O neydi ya? Ya içeri girmiş ya. Ben nasıl içeri girdi o ben şey yapmadan? Göremedim ya. Yanmadım ama. Burada he, değilmiş. Bak yüzde dokuz kaldı bak.
Bak koşacak o. Bak hissediyorum o yine koşacak. Tamam mı? Ama burada da bir mal vardı yani. Ya çok enerjimin var ya ucu ucuna ağzına sıçıyorlar şu an bak. Bak kameraları kapattı bu, anladın mı? Bak bu burada, bu burada. Bir C'de de bir oç var. Ben ne yapabilirim şu an yani? Ben bittim. Bittim ben. Allah belanızı versin ya. Ya Allah belanızı versin ya. Ya böyle bir salaklık olabilir mi ya? Ya bırak, ben oynamıyorum bu oyunu ya. Oğlum kaçtır? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sikerim Golden Freddy'sini de ya. Bu halıya ne oluyor? Bence kazandın mı? Alt F dört çektim, ne kazan? Kazanır mıydım? Harbi mi? Ne oldu, Golden Freddy seni öldürmedi mi? Ben nasıl? A Night dört. Geçmişim. Harbi geçmişim. Böyle bir şey olamaz. Geçmişim. E ben yandım diye kapadım. Çok iyi. Allah'ım Alt F dört güzel.
Sakinle, kakalarla tatile, saçma.